Evet arkadaşlar, bugün Pisagor bağıntısına bakacağız. Pisagor. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzda şu üçgenimizde Pisagor'umuzu uygulayalım. Pisagor neydi? Ee, şu dik kenarlar, dik kenarların neydi? Kareleri. Mesela burası A olsaydı, burası B'ye eşit olsaydı, bu da C'ye eşit olsaydı, A kare artı B kare eşittir C kare derdik. Şimdi evet, o zaman başlayalım. ikinin karesi, ikinin karesi artı x'in karesi eşittir beşin karesi. ikinin karesi dört artı x'in karesi eşittir beşin karesi yirmi beş. dördü karşıya attık. yirmi bir x'in karesi, x ne olur? Kök yirmi bir. Burası da böyle arkadaşlar. Aşağıya bakalım. beş, üç, x, beş. Burada üç, dört, beş üçgeninden x'i öbür üçgenden bulabiliriz. dört. Aşağıda hemen bakalım. X, üç, iki. Ne yapıyoruz? ikinin karesi. Şuraya yazayım. ikinin karesi artı üçün karesi eşittir x'in karesine. üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört. X kare neye eşit oldu? on üç. X neye eşit olur? Kök on üç. Eşit olur arkadaşlar. Pisagor bağıntısıyla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.